Evet takipçilerim, kuzu göbeği mantarıyla ilgili beni takip eden takipçilerim. Birinci aşamada peçete kullanmıştık. İkinci aşamada kavun çekirdeği kullanmıştık. Ve üçüncü aşamada mısır unu üzerine ilave ettim. Gelişimi bu şekilde. Bakın. Kanalıma yeni katılan kardeşlerim, aşamaları merak ediyorsanız YouTube kanalım Hızır Ali Mantar İmihan Akçur. Kanalımızdaki videoları izleyerek sizler de bu şekilde aşamalı bir şekilde dünyanın en değerli mantarı olan kuzu göbeği mantarını siz de tohumunu kolay bir şekilde mutfaklarda elde edebilirsiniz. Evet, mısır unun üzerindeki gelişimi. 3 aşamalı güçlendirilmiş dokumuz. Bu detaylar çok önemli. Bakın, benim mantarım neden çıkmıyor? Kuzu göbeği mantarında neden başarısız oluyorum? Tabii ki olacaksın. Dokusu çok geç sarım yapıyor ve aşamalı şekilde ancak güçlendirebiliyorsun. Eğer dokusunu güzel bir şekilde güçlendirirsen, hiflerin güçlü olursa nereye ekersen ek oradan mantarın çıkacaktır. Aslında bazı işlerin püf noktaları vardır. Sizler bu püf noktaları bilmediğiniz için maalesef başarısız oluyorsunuz. Başarı elde etmek tohumunu öğrenmekten geçer. Kuzu göbeği mantarını yetiştirmek tohumunu kendin geliştirmenden geçer. O yüzden size basit bir şekilde tohumu gösterdim. Sizler de kanalımdaki videoları izleyerek bu şekilde güzel bir şekilde tohumunuzu güçlendirirsiniz. Allah'ın izniyle güzel bir şekilde mantarınızı yetiştirip hem satar hem yersiniz. Hepinize kolay.